Bilim Üsküdar 2018 yılında ilk fazını açtık. İlk fazını açtığımız zaman bilim atölyeleri, planetaryum ve bir gezici sergi alanımız vardı. İlk yıllarda sadece bireysel öğrenci ve okul gruplarını ağırlamaya gayret ettik. İkinci fazımızı ise 2023 yılında Mayıs ayında Teknofest zamanı açılışını yapmıştık. İkinci fazı ile birlikte 8 farklı tematik sergi alanı, kütüphanesi, konferans salonu ile birlikte tüm alanlarıyla birlikte aktif hale getirdik. Bu alanlarla birlikte Bilim Üsküdar Türkiye'nin en kapsamlı bilim merkezi unvanına sahip oldu. İlk yıldan itibaren topluma hizmet etmek ve milli teknoloji hamlesinin dip dalgasını oluşturan 7'den 77'ye herkese hizmet etmeye gayret ettik. Bu vesileyle ilk yıldan itibaren 800 bin ziyaretçi, 250 binden fazla ise öğrenci sayısına ulaşmış oldu. Toplumun temel misyonu olan bilim ve teknolojiyi gençlerle buluşturmak, toplumla buluşturmak Bilim Üsküdar'ın ana misyonu oldu. Bu vesileyle tabii ki buradan çıkan projeler ise Teknofest'te, Deneyap'ta çok önemli yerlere ulaştılar. İlk yıldan itibaren buradan çıkan çocuklarımız Teknofest'te projeler hazırladılar. Teknoloji Uzay ve Havacılık Festivali'nde önemli yerlere sahip oldular. Tabii ki bilim merkezinde aynı zamanda kısa süreli değil uzun süreli eğitimler de vermeye gayret ettik. Bunlar da Deneyap Teknoloji Atölyeleri. Deneyap Teknoloji Atölyelerinde ise öğrencileri seçerek alıyoruz. Yazılı ve uygulamalı sınavlara giriyorlar ve buradan çıkan öğrenciler, kazanan öğrenciler 2 yıl boyunca 11 farklı başlıkta siber güvenlikten elektronik programa, yapay zekaya kadar 11 başlıkta eğitim alıyorlar. 2 yılın sonunda ise takım halinde ulusal ve uluslararası yarışmalara hazırlanıyorlar.
Merkezimizde astronomi, uzay ve havacılık, teknoloji, tasarım, doğa bilimleri ve matematik atölyeleri olmak üzere 5 farklı atölyemiz bulunuyor. Bizler bu atölyelerimizde 6-14 yaş arası öğrencilerimize eğitimler veriyoruz. Atölyelerimizde hafta içi okul gruplarımızı, hafta sonu ise bireysel öğrencilerimizi ağırlıyoruz. Verilen atölye eğitimlerimiz 1 saat sürmekte. Atölye eğitimlerimizi verirken en temel mottomuz ve motivasyonumuz çocukların eğlenmesi oluyor.
Atölyelerin her birinde gelen öğrencilerimize farklı alanlarda eğitimler veriyoruz. Astronomi, uzay ve havacılık atölyemizde yıldız sistemleri, uzay araçları, derin gök cisimleri, gökyüzü gözlemleri ve uçak sistemleri gibi konular hakkında eğitimler veriyoruz. Teknoloji atölyemizde elektrik, robotik kodlama, mobil programlama ve yapay zeka gibi konulara değinerek atölye eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tasarım atölyemizde öğrenciler kara kalem, ahşap tasarımı, tezhip ve ebru gibi farklı sanat dallarında eğitimler alma fırsatını elde ediyorlar. Doğa bilimleri atölyemizde insan anatomisi, bilimsel deneyler, mikroskop gözlemi, fizik ve kimya bilimleri alanlarında eğitimler veriyoruz. Matematik atölyemizde fraktal ve pi sayısı gibi matematikte soyut olan konuları oyunlaştırma yöntemi kullanarak somut kavramlar haline dönüştürüyoruz.
Otomotiv sergi alanımız, otomobilin geçmişten günümüze olan evrimini ve gelecekteki dönüşümünü inceliyor. Sergimiz, gelecekteki otomobil teknolojilerinin çevre dostu ve enerji verimli olması gerekliliğini vurguluyor. Ziyaretçilere interaktif bir yolculuk sunarak otomobilin bileşenlerinden başlayarak teknolojinin evrimini keşfetmelerini sağlamanın yanı sıra gençlerin ve çocukların bu alandaki ilgi ve farkındalıklarını arttırmayı hedefliyoruz. Sergi, ziyaretçilerin otomobil bileşenlerini tanıması, enerji verimliliği kavramlarını anlaması ve geleceğin otomotiv teknolojilerine bakışını genişletebilmesi için interaktif deneyimler sunar.
Gökyüzü ve Ötesinde Milli Teknolojiler sergisi, havacılık ve uzay araştırmaları ile ilgili insanların merakını ve ilgisini çekecek detaylara odaklanıyor. Sergide havacılık tarihinden günümüze kadar uzanan bir yolculuk sunulurken geleceğe dair milli teknolojilerin önemi vurgulanıyor. Genç nesillerin bilime ve uzay araştırmalarına olan ilgisini arttırmak için etkileşimli deneyimler ve simülasyonlar da sunuluyor. Bunlar insanların uçuş prensipleri, hava aracı bileşenleri ve tasarımı gibi konularda bilgi sahibi olmalarını sağlayacak şekilde düzenlenmiştir. Bu sergi, Milli Uzay Programı kapsamında yapılan milli uydularımız hakkında bilgiler de barındırıyor. Türkiye'nin bu alandaki başarılarını ve potansiyelini sergileyerek milli teknoloji hamlesinin bir parçası olarak geliştirilen ürünleri ve projeleri tanıtmayı amaçlıyor.
Milli Teknoloji Hamlesi yolculuğumuzda öğrencilerimizi geleceğin teknolojilerine bugünden hazırlıyoruz. Sergide ziyaretçiler robotların nasıl algıladığını, karar verdiğini ve hareket ettiğini öğrenerek başlıyorlar. Ziyaretçiler daha sonra farklı türdeki robotlarla etkileşime geçme fırsatı buluyorlar. Örneğin mekanik at gibi basit makinelerden başlayarak robotik kollar, kıskaçlar, taşıyıcılar ve hatta robotik davulcular gibi daha karmaşık sistemlere kadar birçok robot türü sergileniyor. Robotik sergimiz ayrıca robot teknolojisinin geçmişten günümüze nasıl evrildiğini ve günümüzde nasıl kullanıldığını da gösteriyor. Yerli ve milli robotik üretiminin geldiği noktayı vurgulayarak ülkemizin bu alandaki potansiyellerini ortaya koyuyor.
İletişim sergisi, ziyaretçilerimize insanlığın iletişim tarihini derinlemesine keşfetmek için heyecan verici bir deneyim sunar. Sergi alanımız, geçmişten günümüze iletişim araçlarının evrimini gözler önüne sererken, büyük verinin nasıl bilgiye dönüştüğünü ve gelecekteki potansiyelini ortaya koyar. Aynı zamanda sesin iletişimdeki rolünü vurgulayarak, görsel ve interaktif unsurlarla gelecekte onları bekleyen dünyayı keşfetmelerine altyapı hazırlar.
Finans sergimizde toplumda finansal okuryazarlık ve bilincin geliştirilmesini amaçlıyoruz. Bir toplumun finansal olarak bilinçli olması, güçlü bir ekonomik yapıya sahip olması ve küresel arenada rekabet edebilmesi için gereklidir. Paranın tarihçesi takas sisteminden günümüzdeki sanal paralara kadar uzanan bir yolculukla başlıyor. Finans sergimizde transfer yöntemlerini, internet bankacılığını, borsayı, milli geliri ve ekonomik krizleri kapsayan geniş bir yelpazede finansal konuları ele alır. Bu sergi finansal konuları anlamak isteyen herkes için eğlenceli ve öğretici bir deneyim sunar.
Biz Bilim Üsküdar'da buraya gelen herkesin, her yaştan ziyaretçinin aslında bilimi sevmesini ve bilim ve teknolojiye karşı bir farkındalık kazanmasını istiyoruz. Bu kapıdan içeri girdiğinizde 4 yaşın üstünde herkes için bizim özel programlarımız oluyor zaten. Özellikle küçük yaş gruplarında şunu arzu ediyoruz. Buraya gelen küçük yaş çocuklarının biz burada bir heyecan duymasını istiyoruz. Buraya gelen bir çocuk burada mesela bir roketi görüyor. Onda bir heyecan oluştuğu zaman aslında bu en önemli şey. Çünkü o heyecan aslında onun hayatını daima etkileyebiliyor.
Eğer orada bir şeyi sevdiyse daha sonra onunla alakalı bir şeyler öğrenme arzusu onda her zaman oluyor. Örgün eğitimde ise öğrencilerin özellikle okulda teorik olarak görmüş oldukları şeyleri burada gerçek hayattaki karşılıklarını görmelerini istiyoruz. Mesela fiziksel bir prensibi öğreniyorlar okulda. Burada uygulamalı olarak bir Bernoulli prensibini deneyimleyebiliyorlar ve aslında ya da bir uçağın nasıl uçtuğunu, burada çok basit prensiplerle çalıştığını görebiliyorlar. Ve o zaman şunu hissediyorlar: ya okulda biz bunları görüyorduk, gerçekten çok karışık ve sıkıcı şeylerdi ama aslında burada çok heyecanlıymış ve güzelmiş. Dolayısıyla hem farkındalık kazanmak hem bilgi birikiminin artması açısından burası çok önemli. Diğer bir nokta da şu, burada biz herkese aslında her ilgi alanına göre program sunabiliyoruz.
Tabii Bilim Üsküdar sadece genel öğrencilerin ya da ziyaretçilerin gelip uğradığı bir yerden daha ziyade kendi projelerini üretebilen ve toplumda birçok alanda hizmet eden bir merkez konumuna ulaştı. Bilim rotaları gibi, ortaokul kulüpleri gibi kendi projelerinde içerisinde oluşturup topluma hizmet etmeye gayret etti.